Şu zamanları hatırlamıyor musun?
He.
Günaydın. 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 Domates, taze domates, şeftali, nektarin. Edirne'de bir günümüz. Kulak verin bu dediklerime. Yapar bunu, kimi da. Korkaklar öpücükle öldürür. Kimisi beklerken ölür. Makyaj yapmasını, kimisi... Selma! Burada benim gözüme falan. Ne oldu?
Telefona mı geldi?
Hadi hadi bir şey olmaz. Dur artık sallama dur. Bir ateş etmem lazım.
Dur bekle.
Hazır mısın?
Başka bardak bulamadım. Aa.
Bu daha mantıklı geldi. Şimdi Helin'in gözlerine yakın çekim, benim gözlerime yakın çekim.
Ayrılık olmaz.
Zeynep'in de işe gidiyor. Aa, aa. Alıp çıkacağım.
on saniye sonra görüşürüz. İki dakika sonra buradayım. Aynı yerde kalan ben giyip geleceğim. Hazırım.
Şimdi nereye gideceğiz?
Bilmem, meydana gidelim.
Tamam, oradan alacağımız büfeden yiyecekleri alıp ondan sonra da Boztepe'ye piknik yapmaya gideriz, değil mi?
Evet, dolmuş.
Yürüyerek mi gideceğiz meydana yoksa arabayla mı?
Arabayla dolmuşla.
Tamam. Ne alacaksın sen?
Ben link alacağım kendime.
Bana da Link'in çileklisinden alır mısın canım?
Ranch flavor diyor. Olive Crunch. Bayağı Chinese de yazıyor aynı zamanda. Nereden geldiğini
Okey Emrecan Bey, müsait misiniz? Bir, bir fotoğraf çekiyorum. Ay, teşekkürler, iyi günler. Benim sol elimdeki motor becerilerimin düşüşü.
Ranch aroması. Wow.
Ha, girdi. Nerede? Buradan mı giriyor? Sadece ortadan mı?
Evet, sadece şuradan delik var, görüyorsun. Bir de nasıl?
Ters geçiyormuş.
Şöyle dursam yenilecek gibi. İşe yarıyor taktik. <laughs> Hazır mısın?
Hayır, hayır hazır değilim.
Hazırsan.
Ya hayvan gibi vuruyorsun.
Oyun bitti. Oku dele. Hadi hazır mısın? Herkes attığı topu saysın.
Hayır ya, saymayacak mı bu?
Ama ikinizin farklı.
Bowling'e girdi.
Bowling'e girdi, çeksene, çek. Sen başla lütfen.
Önce sen.
Hayır.
Önce sen. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Başla. Sıra bende. <laughs>
Aa, önce ben kaybettim.
Yemeği Zeynep ısmarlıyor. Yemeği kameraman.
Merhaba.
Geçen hafta Bodrum'da görüntülenmişti.
Merhaba. İyi günler.
Pelin Hanım.
Ben kırmızıyım.
Para atar mısın lütfen? Lütfen. Haydi. İçine bir lira atmışlar. Bak.
Aa, seni alacağım. Seni kazanacağım oğlum. Bekle. Bekle. Ben bir yerleşeyim bekle. Bana kodumun çocuğu bekle.
Buraya efekt. Hazır. Emin.
Bir şey diyeceğim, benim bacağım yetişmiyor. <laughs>
Ayaklarım ya. Bunu kaybeden yemeği ısmarlıyor.
Tamam.
Ben yemiyorum. Yemekler bedava.
Top bitti.
Kur'an de. De Kur'an.
Başka yok.
De Kur'an.
Vallahi.
Kur'an.
Niye bu kadar az ki?
Yemeğimi ısmarla. Yemeğimi öde.
Çünkü bu kadar hayvan gibi oynarsan daha tadına varamadan gitti işte.
Hadi. Bilmem ne şartı alabilir miyim?
Acıktınız mı? Ustam acıktın mı?
Buradaki topları görmüyor sevgili.
Şef.
Kader, Helin.
Aa, pardon varmış.
İki. Kaç oldu sayamadım ya.
Of ya benim sekiz tane elim yok, nasıl oynayayım bunu tek başıma?
Öde, öde. Paramı geri istiyorum.
Bize mi diyor hoş geldiniz diye? Şey pardon, koltuğumu arkaya yatırsam sorun olur mu? Teşekkürler. Yoruldunuz galiba.
Merhaba.
Ne yordu sizi bu kadar?
Merhaba kızım. Valla işte çocuklarla geziyorduk. Buralarda her şey ateş pahası.
Yoruldum size, tansiyonunuz çıktı.
Tansiyonum çıktı, şekerim var, tansiyonum var benim. Ben kalp hastasıyım. Çocuklara diyorum gezdirmeyin beni, beni gezdiriyorlar ama ama.
Bir beni takip eder misiniz lütfen?
<laughs>
Durdu. İyi misin? Bak kesin de gitti.
Biniyor herif ya.
Neymiş?
Bentley mi?
Bentley gastronomi testisinde.
Ne?
Aşağıda yasa dışı kumar oynanılıyor.
<gasps> Burası ne biçim bir yer lan?
Oradaki sarı Tuborg şişelerini göster.
Neler oluyor burada? Bir saniye.
İllegal.
Hocam iyi akşamlar. Güzel mi?
Çok iyi olmuş ya.